Kuşadası Belediyesi sahnesinde şimdi muhteşem sesiyle Melek Mosso sizlerle.
Hayatım kaymış, hangi yönde olduğu bilinmez. Gel bir gör beni, belki sensindir bunun sebebi. Dur bir yok deme, düşünmeden hareket etme. Mesailer harcamış bir sevgilim vardı. İnsanlar aşka küsmüş, sen onlar gibi olma. Kimseler sevmiyor, sakın onlara uyma. Eller anlamaz seni, o bebeksi yanına. Sana ben gerek zaten. Olan olmuş, bu iş bitmiş. Aşk dediğimiz yalandan mı ibaretmiş? Yaşlı gözler elbette özler. Severken ayrı ama gönüller hep beraber. Gençliğimin gül bahçesinde aldı telaş beni ellerine. Sen bırakma beni, kalbimin gerçeği. Düştüm aşkın ayağına. Durma, durmaz geceler, durma, durmaz çileler, durma, dursun yüreğim. Sana binlerce kez öleceğim.
Sevgili Melek Mosso'yu bizlerle buluşturan çok değerli belediye başkanımız Sayın Ömer Günel burada. Ben Ömer Bey'i de alkışlarla buraya davet ediyorum.
Efendim eğleniyor muyuz? Kuşadası böyle de dolu, şöyle de dolu. Belediyenin önüne de doğru ciddi bir kalabalık var. Melek Mosso'yu tekrar Kuşadası'nda ağırlıyor olmaktan dolayı ben sizler adına da kendim adına da çok mutluyum. Çok güçlü alkışlayalım ki sık sık gelsin bence.
Altın Güvercin Beste Yarışması kapsamında bir konser oldu ama biz onunla her ortamda birlikte olmaya alıştık. Yarın da final Kuşadası Stadyumunda gerçekleşecek. Orada da bizi diğer bir kıymetli sanatçımız Aşkın Nur Yengi sahne alacak ve ulusal televizyonlarda da canlı yayınlanacak. Oraya da bekliyorum. Ama müsaade ederseniz konsere fazla ara vermeden sizler adına Melek Hanım'a çiçek ve plaket takdim edeyim. Ondan sonra ayrılayım, devam edelim. İyi eğlenceler diliyorum Kuşadası. İyi eğlenceler.
Kötüler alemi almış gidiyor. İyiler kendini canım yormasın boşa. Kötüler alemi almış gidiyor. İyiler kendini canım yormasın boşa. Şinanarinay, narinay, narinay, şinanarinay, narinay, şinanarinay, narinay, narinay. Olan olmuş, bu iş bitmiş. Aşk dediğimiz yalandan ibaretmiş. Olan olmuş, bu iş bitmiş. Aşk dediğimiz yalandan ibaretmiş.